Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere hafta sonu kahvaltısı için hazırlamış olduğum harika bir pişi tarifiyle geldim. Şu şekilde iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine bir paket instant mayamı alıyorum. Üzerine bir kaşık toz şekerim ilave ediyorum. Bir su bardağı suyumu da ilave ettikten sonra şekerimin ve mayamın ferment olması için güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine bir adet yumurtamı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave edip şöyle bir karıştırdıktan sonra toplamda üç buçuk su bardağı unumu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Ben bu malzemelerden sekiz adet pişi elde ettim arkadaşlar. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla pişiler elde edebilirsiniz. Gerçekten kruvasan lezzetinde üzeri çıtır, içerisi yumuşacık harika bir tarif oldu. Toparlamış olduğum hamurun içerisine şöyle yüz gram kadar tereyağımı ekledim ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi bu tür hamur işlerinde hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Evet, hamurumu güzelce toparladım. Tezgahımda yoğurma işlemine devam ediyorum. Yağımızı ekledikten sonra hamur biraz cıvık gözükebilir arkadaşlar. Sakın un ilavesi yapmayın. Hamurumuzu yoğurdukça kendine geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettik. Evet, hamurumu yoğurdum, hazırladım. Hiç bekletme yapmadan çok az bir undan yardım alarak hamurumu uzun e, dikdörtgen bir formda açacağım. Ben hamurumu açmak için merdane kullandım. Siz dilerseniz oklavadan da yardım alabilirsiniz. Çok fazla inceltmemize gerek yok arkadaşlar. Şöyle iki santim kalınlığında olması yeterli. Ve bu şekilde dikdörtgen bir formda yapmanızı tavsiye ediyorum. Hazırlamış olduğum hamurumu şekilde görmüş olduğunuz gibi üçgen olacak şekilde kesiyorum. Ben bugün pişilerimi tuzlu olarak hazırladım arkadaşlar. Siz dilerseniz pişilerimizi kızarttıktan sonra şöyle bir çay kaşığı e, tarçın ve toz şekerle karıştırıp kruvasan tadında şekerli olarak da tüketebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, üçgen olacak şekilde kesmiş olduğum hamurlarımı şekilde görmüş olduğunuz gibi yuvarlayıp bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarımı aynı şekilde yapıp hazırlıyorum.
Hamurumuzu yoğurduk. E, mayalanma işlemi yapmadık arkadaşlar. Tepsi mayasını mutlaka şöyle bir, bir buçuk saat kadar bekletelim. Çok güzel bir şekilde mayalansın. İki katı büyüklüğüne çıksın ki pişilerimiz hamur kalmasın. Evet, hazırlamış olduğum hamurlarımı böyle bir e, fırın tepsisine alıyorum. Rahat alabilmem için altına böyle e, fırın kağıdı kullandım. Üzerini kapatıp toplamda bir, bir buçuk saat tepsi mayası alması için bekletiyorum. Hamurların daha çabuk mayalanmasını istiyorsanız ılık fırına gönderebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de daha çabuk mayalanacaktır. Evet, benim hamurlarım mayalandı. İki katı büyüklüğüne çıktı ve kızartma işlemine geçiyorum. Tavama bol miktarda yağ aldım. Güzelce ısıttım. Isınmış olan yağımla pişilerimi buluşturuyorum. Yağım ısınana kadar ocağımın büyük gözünü harlı ateşi açtım. Sonrasında biraz kıstım arkadaşlar. Çok harlı ateşte kızartmayalım pişilerimizi. İçerisini çekmez, çiğ kalır. Bir tarafı kızardıktan sonra diğer tarafını da aynı şekilde çevire çevire kızartma işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, siz pişilerimi izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, bütün pişilerimi yaptım, hazırladım, kızarttım. Görüntüyü görüyorsunuz, gerçekten harika oldu arkadaşlar. Asla yağ çekmeyen, üzeri çıtır, içi yumuşacık harika bir tarif. Siz pişilerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.